Yağmurun öğüdü. Yağmur, gökyüzünden toprağa inen en eski misafirdir. Her damlası göğe bakmayı bilenler için bir öğüttür. Çünkü yağmur sadece su değil, sabırla beklemenin, sessizce birikmenin ve sonunda hayata dönüşmenin sembolüdür. Bulut aylarca biriktirir, taşar ama sabreder. İnsan da böyledir. İçinde nice sözler, nice gözyaşları taşır ve doğru vakti gelmeden bırakmaz. Çünkü bilir ki her şeyin bir vakti vardır. Vakti gelmeyen damla yağmaz, vakti gelmeyen çiçek açmaz. Yağmur indiğinde toprağı yumuşatır. O sert, kuru taş gibi duran toprak bile yağmurun merhametiyle gevşer. İnsan kalbi de böyledir. Ne kadar katılaşsa da bir damla şefkat, bir söz, bir dua, bir tebessüm onu yumuşatır. Kalbin kilidi merhametin anahtarıyla açılır. Yağmur kirleri yıkar, sokakları, taşları, hatta gökyüzünü bile. İnsan için de böyledir. Gözyaşı ruhun yağmurudur. Ağladığında kalbin arınır, gönlün tazelenir. Kimi zaman bir damla gözyaşı yılların yükünü alıp götürür. Gözyaşı ruhun gizli abdestidir. Ve yağmur indiği yerde ayrım yapmaz. Taşın üstüne de düşer, gülün yaprağına da. İnsan içinde öğüt budur. Sevgi ayırt etmeden herkese değmeli. Bir damla bile hiç ummadığın bir hayatı yeşertebilir. Kimi damla denize düşer, kaybolur. Kimi damla toprağa düşer, hayat olur. İnsan da böyledir. Nerede duracağına göre kıymet bulur. Aynı damla çölde kaybolur, toprağa düşse orman olur. Yağmur gökten düşerken tek tek iner ama toprağa düşünce birleşir. İnsanlar da böyledir. Yalnız gibi görünür ama aslında aynı rahmetten gelmiştir. Hepimiz ayrı ayrı damlayız ama aynı ırmağın yolcusuyuz. Ve unutma, yağmurun en güzel tarafı ardında bıraktığı kokudur, toprağın kokusu. İnsan da iyilik yaptığında arkasında bir raiha bırakır. O koku yıllar sonra bile hatırlanır. İyilik yağmur gibidir, damlası geçer, kokusu kalır. Bazen kuraklıkla imtihan ediliriz. Umutsuzluk, yorgunluk, bekleyiş. Ama yağmur gösterir ki hiçbir kuraklık sonsuza dek sürmez. Gökyüzü ne kadar kapansa da eninde sonunda yağmur iner. İşte o vakit toprak dirilir, umut yeşerir.
Yağmurun öğüdü budur. Bekle, sabret, arın, yumuşat, paylaş ve sonunda hayat ver. Çünkü sen de bir damla olsan, içinde bütün bir denizi saklayabilirsin.